Rızık sadece soframıza gelen bir ekmek midir? Yoksa kalbimize doğan huzur da bir rızık değil midir? Bugün seninle belki hayatın boyunca duymadığın bir sırra dokunacağız. Rızkın manevi sırrına. Nedir rızık gerçekten? Kim verir? Ne zaman eksilir? Ve neden bazen çok isteriz ama ulaşamayız? Bu yolculukta üç kapıdan geçeceğiz. 1. Rızkın hakikati nedir? 2. Manevi rızık nasıl çağrılır? 3. Rızıkta teslimiyetin sırrı nedir? Hazırsan kalbinle dinle. Rızık verilen pay demektir. Ama tasavvufta rızık sadece mideyi değil, kalbi de doyurandır. Abdülkadir Geylani der ki, rızık iki türlüdür. Biri bedeni yaşatır, biri ruhu diriltir. Sabah uyanıp şükredebiliyorsan, o da bir rızıktır. Bir lokma ekmeğin yanında huzur bulabiliyorsan, o huzur paradan daha büyük bir paydır. Çünkü bazen rızık sofrada değil, sabırda gizlidir. Ve çoğu insan elindekine değil, eksikliğine bakarak aç kalır. Rızık bazen bir tebessümde gizlidir. Bazen bir selamda, bazen bir sessizlikte. Bir çocuk düşün. Annesi ona sadece yemek vermez. Sevgi verir, güven verir. İşte o da bir rızıktır. Ve insan büyüdükçe bu manevi rızkı arar durur. Her rızık bir imtihandır. Azı sabrı, çoğu şükrü öğretir. Bazen sana geç gelen bir iş, rızkın gecikmesi değil, nefsinin terbiyesidir. Bir rızık sadece senin için değil, belki başkasının duası içindir. Çünkü Allah rızkı sadece vermez, iletir. Bir elden diğer ele, bir kalpten ötekine. Ve işte bu yüzden derler ki, sen rızkını değil, rızık seni bulur.
Bir gün yolda yürürken cebindeki son parayla birine yardım ettin, o kişi belki o gün dua etti. Ya Rabbi, beni unutma. Ve senin verdiğin o küçük yardım onun duasına cevap oldu. İşte o anda sen bir rızkın taşıyıcısı oldun. Rızık için çabalarsın. Ama bazen olmaz, yetişmez, gecikir. İşte o an kader sana teslimiyeti öğretir. Gerçek iman, elde edemediğine de hayırlısı diyebilmektir. İmam Rabbani der ki, rızkın gelmesi kadar gelme vakti de yazılmıştır. Senin çaban rızkı çağırır ama sabrın rızkın kapısını açar. Çünkü Allah sabırsız olana değil, hazır olana verir. Bir adam düşün, yıllarca iş arar ama bulamaz. Sonunda bir gün hiç beklemediği bir yerden teklif gelir. O iş sadece geçimini değil, hayatının yönünü değiştirir. Ve o adam der ki, meğer Allah beni o işe değil, o hale hazırlıyormuş. Rızık çoğaltmanın sırrı şükürdür. Şükrederseniz artırırım. İbrahim 7. Ama şükür sadece çok verildiğinde değildir. Bazen azına razı olmak çok istemekten daha kıymetlidir. Bir parça ekmekle huzur bulan kalp, altınla doymayan kalpten zengindir. O yüzden derler, rızık razı olduğun kadardır. Rızkın sahibi sensin sanma. Sen sadece aracısın. Asıl rızık niyetinde gizlidir. Her sabah şöyle dua et. Ya Rabbi, rızkımı helalinden, bereketli ve gönlümü doyuracak şekilde nasip et. Nasibimi ararken sabrımı da artır. Bu duayı ederken elin değil, kalbin açılsın. Çünkü rızkın yolu kalpten geçer. Rızık bazen bir dosttur. Bazen bir annenin duasıdır. Bazen bir çocuğun gülümsemesidir. Merhamet de bir rızıktır. Çünkü kalbi yumuşatan her şey Allah'tan gelen bir paydır.
Dua da bir rızıktır. Çünkü dua eden halini Allah'a arz eder. Ve Allah arz edilen kalbi boş çevirmez. Rızık sadece alınan değil, verilen bir şeydir. Sen birine tebessüm ettiğinde ona bir rızık vermiş olursun. Sen affettiğinde kalbine bir rızık doğar. Ve sen razı olduğunda rızkın bereketi artar. Şimdi yorumlara yaz. Rızkımın bereketi kalbimde olsun. Ve eğer bu sözler kalbine dokunduysa abone olmayı ve bu yolculukta bizimle yürümeyi unutma. Amin. Elhamdülillah.